Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kardeşim gördüğünüz üzere bazen vuramıyoruz, vuramayabiliyoruz adamları. Adamlar da maşallah zaten kurt gibi abi, sürü halinde geziyorlar. Biz ise yalnız ve kimsesiz. Dur dur. Gördüm. Bu taraftayım kardeşim ama yanlış tarafa bakıyorsun. Şu silahlarınızı alabilir miyim? Şu D P'yi bir alayım abi. Neyim var? Avuk. Olur. Çünkü neden diye soracak olursanız. Hadi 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 reloadla. Tamam, reloadladı. Neden diye soracak olursanız gördüğünüz üzere şeyin mermisi az abi. Dur şu şeyi de alayım lan. Dipçiyi. D P'nin yerinde U M P. Bölgede yedi kişi var. Kasklar masklar bir şeyler gelmeye başladı. Abi pompalı sıkıntı. Bir tık pompalı sıkıntı. Onu da halledeceğiz abi bir şekil. Şöyle bir... Abi biri geldi. O nerede? Şu taraftan şöyle bir süzülebilir miyim? Oynayacağım. Gel bakalım. İçeride biri mi? O zombi. Zombiyi de adamla karıştırmaya başlıyoruz artık. Ver abi şu mermileri ver. Tamam, mermi aldım biraz. altı x çok felaket gelir. Gerek yok. Şunu bir dönelim. Şu an iyiyiz. Bölgede beş kişi vardı la. İyi iyi. Biraz daha kill alabilirim abi. Yavaştan bir süzülelim abi. Kardeşim bu arada kanala abone oldun mu? Onu bir aradan çıkarsan mükemmel olur. Ş- şöyle bir çatıya çıkacağız. Görebilir miyiz buralardan? Baygın ama adamı vardır oradan. Tahminlerime göre. Burada. Dışarıdan gelmesi lazım birinin. Şunu ben bir daha reload atmam lazım. Oğlum ha, hala nasıl beş kişi olabiliyor ya? Bir ses aldım soldan. Dışarı çıktı. İki ses. Beni fark ettiler mi acaba?
Anam anam anam, son mermiden gitti. Biri geldi. Sanırım biri daha var. Çık geri. Şu skopları bir çıkar abi. Şu canımızı fullleyelim. Abi biraz sıkıntılı mı sizce de arkadaşlar? Yoksa ben mi çok sıkıntı yapıyorum? Kapağı hızlarını atmam lazım abi. Evet gördüm. Oynayacak mı? Mermim bitti. Mermim bitti. Of. Ya arkadaşım nasıl biter? Lütfen üstünden geç. Yetişir mi?
Let's head to Aerolith Lab.
Vallahi yetişmez ki ya. Ne yapacağız? Şuralarda araba oluyor mu? Olmuyor. Yetiştiği kadar bir gidelim abi şöyle. Altlardan bir araba bulursam direkt oyna, oraya oynamam lazım. Ulan be ne bir şans, nasıl bir şans ya. Aa var. Tamam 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 tamam. Arabamız var abi. Oraya oynayacağım kardeşim. Sıkıntı yok. Şu hemen şu dört evi bir lootlayayım. Hatta dört eve bile gerek yok. bir iki evi bir lootlayayım. Oraya oynayacağım kardeşim. Sen de sana zahmet kanala abone olur ve hediye olarak bir beğeni bırakırsan mükemmel olur. M iki yüz kırk dokuza geçelim. Bir şey bulursak eğer ne diye soracak olursanız uzatılmış şeyci sıkıntısı çekmeyeyim abi. Mermi sıkıntısı da var ya. Ah, çok sinir oldum ya. Çok aşırı sinirliyim şu an abi. Yapacak bir şey yok. E, uzatılmışı bulduk. üç kask. Kaskım üçmüş zaten. Kaskı ne ara üç dedim lan ben. Orası hala alanda bu arada değil mi? Ver abi şunları. Tamam, buna da uzatılmış buldum. Tekrar şunu bir yüz elli yapalım. Oraya gidelim abi. Dur kart. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Boşa mermi harcarsan adam mıhlarlar kardeşim. Ver şu ne al ne verirsen. Şu lazer nişangahını almam lazım. Lazer lazeri. Abi şu an tamamız. Şeye gidebilecek pozisyondayız. Direkt bölgede zaten alan da oradan çıkarıyor. Alan çıkarmadan oyun aman diyeyim oyun dur. Abi şu çok güzel giden maçı batırmak istemiyorum. Direkt oradan sağ salim çıkıp hepsini vurmak istiyorum. Bir sıkışmalar, bir sesler aldım.
Bölgede kaç kişi var acaba? Sakın bak, sakın şey yapma ha. Oyun donayım falan deme. Abi tepelerde ben birini görmüştüm ya. Nerede oğlum bu? Ses aldım buralardan bir yerden. Oynayacağım abi ya, ses aldım. Altımda var biri. Bunları birer birer yakalarsam öldürürüm de kendim de öleceğim galiba. Yat lan aşağı. Oğlum siz hayırdır lan? Anam. Bunların canlama hakkı varsa geri gelir abi. Ben size söyleyivereyim. Ben demedim oğlum size geliyorum lan intikamımı almaya diye. Ver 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 ver. Hızlı uzatılmış bir tane bile bulamadınız mı lan? Bulamamışlar abi. Kardeş şu şeyi öldüreyim mi ben? Bir farklılık olsun. Hiç öldürmüyoruz bunu. Şu bir aygırı öldüreyim geliyorum abi. Şuradan öldürürüz biz bunu. Abi bir an önce alana girmem lazım. Kardeşim intikamımızı aldık. O kardeşi de öldürdük. Ne oğlum bir şeyi diye. Zombi. Zombinin babalarını öldürdük abi. Şu alana girdik. Yalnız ufak bir sıkıntı var abi. Kardeşim. Oyunda beş kişi kaldı ve bu adam nerede? Nerede olabilir sizce? Abi ses var. Büyük binadan geliyor. Ben direkt şeye gideyim mi? Mişten'den zaten çıkacak alan. otuz saniye var. Ben şöyle bir yukarı gideyim abi. Yukarı taraftan bunu keseyim. Dedim ya ben sana. Skardurga. Ne yapıyor? Aa, takım arkadaşı değilmiş lan bunlar. İki farklı silah sesi aldım. İkisi en az burada diye tahmin ediyorum. Düşüncelerim bundan yana derken sol taraftan bir K N T sesi alıyorum abi. Vurmadı ama galiba. Yani vurmadı değil, vuramadı. Ben direkt Şu evin çatısını alırsam iyi olacaktır diye düşünüyorum. Zıpla abi. Bir de alabilseydim iyiydi. Zaten bu alan şu an çok vuracak. Buradaki de gelmedi. Nerede oğlum bu? Abi şu misteki duvarın arkasında büyük ihtimal. Şuradan K N T deneyen nerede? Abi şaka mısınız oğlum siz? Hadi bak benim işim gücüm var. Fazla vaktim yok. Yok abi göstermiyor. Arka tarafımın temiz olduğunu düşünüyorum abi. Şu duvar arkası da birini indirebilir miyim diye bekliyor bence. Öteki de... Aa gördüm birini. Alt kata mı girdi? Nereye girdi? Duvar arkası birisi var ya. Oralarda bir... Ne oluyor lan? Oynaması gerekecek abi oranın. Şurası alan dışı mı? Araba sesi. Şu geleni alabilir miyim? Ben yine alandayım. Abi benim var ya kafam döndü ya. Şu an tam üçünün ortasında kaldım değil mi? Tamam. İkisi buymuş. Rahat oldu şu an. İyi kardeşim, bu kadar basit. Aynen gördüm onu da. Alan daralıyor. Gel gel gel. Sana bir Hacı Bekir lakımı atayım şöyle. Belki tutarsın. Alan kapanacak kardeşim. Nereye gidiyor oğlum o? Alan dışı orası. Alan dışı. Alan ölme. Alan ölme. Nereye gitti o? Cam basıyor galiba. Cam basıyor. Bastırmazlar kardeşim. O cam basamazsın. O canı basamazsın kardeşim.
We are number one.
O canı bastırmam. Kusura bakma.
Canlarım on beş leş iki bin dört yüz doksan bir hasar. Abi güzel bir maçtı. Güzel bir oyundu olarak düşünüyorum. Tabi siz neler düşünüyorsunuz bilemem. Ee, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız zahmet olmazsa kanalıma abone olarak bana destek olabilir. Hediye olarak ise bir beğeni bırakabilirsiniz. Yine de zevkli bir maç olduğunu düşünüyorum. Güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. One Man Squad olarak elimden gelen bu on beşte işte bir Livik haritasında aslında bir fena bir de leş değil sanırım. Ee, zaten elli kişi var. Yani yüzde yirmi beşine tekabül eder abi. on beş hatta yüzde yirmi sekize falan tekabül ediyor. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videolarda yani yarın saat on birde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
New video guys, nice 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 nice.